Öncelikle cümletten selamünaleyküm. Motorumuz Kuba Brilliant Plus. Motorumuzun ön tarafını söktük. Malum işimiz bugün C B S iptali yapmak. bir, iki, üç adet sol tarafta, bir, iki, üç adet sağ tarafta olmak üzere altı adet civatası mevcut ön tarafta. Alt tarafta zaten granajın önünden görürsünüz. bir ve iki bu tarafta, bir ve iki bu tarafta olmak üzere dört tane civatası artı granajın yan tarafında birer adet civatası var. Onun için yan marşpiyelleri sağlı sollu sökmemiz lazım. Dikkat edin tırnakları kırılmasın. Bir tane de arka tarafta, iç tarafta burada var. Granajımızın bir tane civatası zaten buraya granaj geldikten sonra sabitleniyor. Yan marşpiyelimizin şöyle yan tarafında da bir adet civata bağlantı yeri var. O da şurada. Şöyle netleyeyim. Şurada hemen alttan sökülüyor zaten. Konumuz bugün C B S iptali. Ben şurayı şöyle sabitleyeyim. Şu civatayı gevşetmiştim zaten. Şöyle civatayı sökeyim hemen. Şöyle kapağı zaten ufaktan çektiğiniz zaman geliyor. Kapağı söktük. Şöyle kenarıya koyalım. Şu sabitleme civatası, siz arka freni şöyle göstereyim. Arka frene bastığınız zaman ön freni devreye sokuyor ama bunun boyu kısa geliyor. Yani frene bastım, örnek veriyorum. Frene basmıyoruz şu an. Arka frene bastım. Ön tekerlek gene kilitleniyor. Boyu kısa diye. Şöyle boştayken arka frene bastığımız zaman gene ön tekerlek kilitleniyor. Bu da düşmemize sebep oluyor. Üstünde bir tane on iki anahtarla sökebileceğimiz bir civatası vardı. Onu söktüm. Şöyle bunu yerinden alıyoruz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Herhangi bir yer sökmemize gerek yok. Arka fren telini Space'i, Actives vesaire gibi fren telleriyle komple değiştirmemize gerek yok. Şu pimi alıyoruz. Bu pim kısa geliyor zaten, ucu da alyanlı. Şöyle kendim görüp tasarlayıp şöyle bir pim yaptım. Uzun civatadansa şöyle biraz taşladım şuralarını. Şöyle maksat bana civata boyu yetsin diye. Bunu şu şekil alıyorum.
Şöyle geçiriyorum. Boyu gördüğünüz gibi az öncekiyle birebir geldi. Fakat paso farkı var diye ben onu dibe kadar sıkacağım. Şöyle dibe kadar sıkıyorum elimle. Şöyle dibe kadar hemen hemen sıktım gibi, biraz daha sıkacağım. Şöyle elimle sıkabildiğim kadar sıktım. Şöyle gördüğünüz gibi boyu dibe kadar dayandı. Yani arka frene bastığımız zaman hareket etmeyecek şekilde. Frene basıyorum. Bir saniye netleyeyim. Frene basıyorum ve ön tekerlek boşa çıktı. C B S fren sistemimizi bu şekil iptal edebiliyoruz. Herhangi bir yer sökmeden, kafa granajıdır, yan marşpiyeldir, efendime söyleyeyim hava filtresi vesaire sökmeden bu şekil şöyle şöyle teli kaldırayım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle dayandığı zaman bu buraya zaten bunun işlemi iptal oluyor. Bu kol şöyle şuradan arkaya şu A B S yani ön fren sisteminin ek bir malzemesi. Şöyle direkt gördüğünüz şuraya bağlanıyor. Yani onun devamı bu. Şu normal ön frenin, bu ön frene sabit giden malzeme. Şöyle yandan ön frene gidiyor. Şu ön frenin normal sabit, siz bastığınız zaman ön fren sadece tutsun istiyorsanız şu ona ait. Bu da ekstra C B S yani kombine fren sisteminin şöyle arkadan şu malzememize gidiyor. Hidroliği basan malzememize gidiyor. Biz bunu arka frenle şöyle uzaktan göstereyim biraz. Arka frenle iptal ettik. Şu an sadece arka frenimiz aktif duruma gelmiş durumda. Bilginiz olsun. Ben bunu YouTube'da çok araştırdım. Bulamadım. Ee, yani birçoğu sayfada gördüm. Yani bazıları ne bileyim burayı komple iptal ediyorlar. Yani şu sistemi komple devre dışı bırakıp yani şunu yapmak yerine ee, şunu söküyorlar, kafayı söküyorlar. Granajları komple alıyorlar. Ee, Actives veya da Space'idir. Yani hepsi birbirine uyumlu zaten. Onların fren tellerini yandan geçirip arkaya gönderiyorlar. Yani durum bundan ibaret. Ben bunu zaten daha öncesinde bir Ar Ge yapmak için, yani kendi kafamda tasarlamak için sökmüştüm. Dediğim gibi bu pini yaptım böyle. Şu şekil gördüğünüz gibi. Zaten burada da belli oluyor. Şöyle bastığı zaman bunun üstüne bu herhangi bir şekilde hareket etmeyecektir. Ön frene basmadığınız sürece ön fren tutmayacaktır. Arka frene gönül rahatlığıyla basabilirsiniz. Şu an düşme sıkıntısı olmayacak zaten. Bunu da bu herhangi bir gevşeme, yumuşama, esneme, ne bileyim titreşimden kaynaklı. Şöyle anahtarımı da alayım. Ha, pardon.
Şurada. Şöyle aldım. Şunu da sabitlediğim zaman böyle şu şekil bunu da sıktım. Tertemiz oldu. Burası sabitlendi. Sonrasında kapağını takacağım. Kapağını taktıktan sonra granajını takacağım. Haricinde başka bir şey yok. Eğer siz de isterseniz Ferrari korna takmayı, Ferrari korna bu şekil buraya çok güzel oturuyor. Yani şöyle yandan falan biraz çıkıntılı duruyor olabilir burada ama şurayla sıfıra sıfır olduğu zaman, yani şurayla böyle tamamen bir durduğu zaman granaj çok rahat oturuyor. Değme, esnemede, zıplamada, hoplamada hani tık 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 ses yapmıyor. Ben bunu cırt kelepçeyle zaten sabitledim. O da bilginiz olsun. Bugünlük bu kadar.